Kitap der ki, krallığı yönetmek için hanedan içinden kimsenin karısı ya da kocasıyla ahlaksızca bir ilişki
Onu devam edebilirsin. İleri, ileri.
Bence de gereksiz bir ayrıntı.
İleri al, ileri al. Evet.
Yani onu geçebilirsiniz.
yöneten ailedeki
Boğazlayacağım şimdi bu adamı.
evet, kralla birinci derecede kan bağı olan halk nezdinde savaşçılığını ispatlamış en güçlü kişi tahtın sahibi olur. Mongolia'nın yeni kralı Prens Vahşi Kelebek.
Kelebek ne be?
Abim kral mı oldu şimdi?
Hey! Ne kelebeği ya, ne oluyor?
Anlatacağım sana, bir sakin.
Ay ne... Kız Larus ne diyorsun? Ben kral mı oldum şimdi? Ay ne güzel bir haber verdin bana. Bu embesil bile sevindi, görüyor musunuz? Bu bir mucize. Ay durup dururken kral oldum, görüyor musunuz? <laughs> Amca, kudur köpek. Kral ben oldum. <laughs> Krallığı kanla aldım. Şuraya bak, kral çıkıyor balkona, kimsenin sikinde değil. Üç kuruş kazanacağım diye at gibi koşturun bütün gün.